İşimiz bittiğinde geriye hiçbir şey kalmayacak.
Hey, oyun hilesi yapma.
En güçlü 10 Sonic karakteri. Evet, bu videoyu yapacağımı zaten sizlere söylemiştim. Nasıl ki bundan önce Sonic evreni içerisindeki en hızlı 10 karakteri listelediysem, nasıl ki en kötü 10 karakteri listelediysem, şimdi de Sonic evrenindeki en güçlü 10 karakteri iyiler ve kötüler olmak üzere hepsini sıraladım ve bu videoda sizlere göstereceğim. Öncelikle şunu da uyarısını vermek istiyorum ki bu video içerisindeki sıralamalar tamamıyla bana ait olduğu için eğer kendi sıralamanız varsa <laughs> kızmanıza gerek yok. Gidip kendi sıralamanızı da oluşturabilirsiniz ve bu sıralama doğrultusunda videoya kendiniz de ya işte bu karakter şu sırada olmalı diye yorum da yapabilirsiniz. Bu videodaki sıralama tamamıyla bana ait. Bunu da şimdiden söylemek istiyorum. Ama şunu da açık bir şekilde söyleyebilirim ki bu hikaye içerisindeki en güçlü karakterleri sıraladığım için birçok karakterin farklı sıralamada yer alması sizleri şaşırtmasın. Burada tüm videodaki karakterler ve benzeri şeyler hakkında araştırma yaptım ve bunun doğrultusunda bu videodaki listeyi oluşturdum. Bunu da şimdiden söylemek isterim. Ama videoya geçmeden önce eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler.
İşimiz bittiğinde geriye hiçbir şey kalmayacak.
Hey, oyun hilesi yapma.
En güçlü 10 karakter sıralamamızda 10. numarada aslında birçok insanın tahmin edebileceği için Knuckles karakteri olacak. Fiziksel olarak en güçlü karakter olsa da kendisini 10. sıraya yer verdim ve birçok insan lan kardeşim en güçlü 10 sıralamada Knuckles nasıl 10. sırada olabiliyor diyebilirsiniz. Ama Knuckles sadece bildiğiniz gibi Sonic evreni içerisindeki arkadaşlar arasında yer alıyor. Kendisinin zaten fiziksel hızından ziyade fiziksel gücünün çok fazla olduğunu ve hatta ikinci filminde bastıra bastıra bize bunu gösterdiğinde sizlere söylemiştim. Karakterin hızı gerçekten bir hayli fazla ve bunun sayesinde zaten inanılmaz hızlara ulaşıyor. Gücü de artıyor. Zaten karakterin kendisine ait spin-off'ta bir dizisi çıkmıştı ve zaten bu konu hakkında da konuşacağım arkadaşlar veya konuştum zaten. Bununla beraber dizisini çok iyi yapmadılar ve bundan dolayı da biraz sinirliydim. Fakat Knuckles karakteri sadece gücü ve hızıyla beraber aslında listenin 10. sırasında yer alıyor.
Look who's back from the dead. The little blue savior. But what's that I smell?
9 numara Infinity. Infinity'den daha önce bahsetmiştim. Infinity'nin 9. sırada olması aslında insanları neden şaşırtıyor anlamıyorum. Çünkü Infinity karakteri zaten baktığımız zaman gerçekten havalı bir karakter ve bununla beraber karakterin gücü de bir hayli fazla. Oyunlarda her ne kadar çok fazla bir şekilde görünmese bile karakterin çok güçlü olduğunu ve aslında film evrenine de getirilebilecek en potansiyel karakter olduğunu da söyleyebilirim. Kendisi aynı zaman içerisinde film evreninde çıkmasının yanı sıra Hızlı ve karakter özellikleriyle de çok güçlü bir karakter. Knuckles'ın önde olmasının, aslında Knuckles'ın önüne geçmesinin tek sebebi de bu diyebiliriz. Kendisini daha üst sıralara da koymak isterdim ama bundan sonraki karakterler onun bir hayli fazla üzerinde olduğu için bu sıraya koymayı daha uygun buldum. 8 numara Blaze karakteri. Blaze karakterinin daha önceki iki listede de karşınıza çıkmıştır. Tabii ki en güçlü listesinde de Blaze karakterinin karşınıza çıkmama gibi bir ihtimali yok. Karakterin zaten hızı ve görünüşüyle beraber birçok şeyden bahsetmiştim. Tıpkı Marvel evreni içerisindeki Vision gibi kafasında da ufak bir taş olması onun aslında ne derece güçlü olduğunu bizlere gösteriyor. Blaze karakteri aslında uzun uzun konuşulacak bir karakter değil. Zaten daha önceki iki videoda onun hakkında birçok şeyi sizlere anlattığım için şimdi tekrara <laughs> düştüğüm zaman tekrar tekrar aynı şeyleri de anlatmak istemiyorum. Kısacası Blaze karakteri, Blaze the Cat karakteri çok güçlü bir karakter ve listenin bu sırasına koymayı daha mantıklı buldum. 7 numara Metal Sonic. Karakter olarak baktığımız zaman Sonic'in yaptığı diğer her şeyi yapabilen ve aynı zamanda inanılmaz hızlara ulaşan güçlü bir karakter. Kendisi tabii ki metalik yönleriyle beraber çok az zarar alabiliyor ve bununla beraber gücünü inanılmaz fazla arttırabiliyor. Bu karakterin gücü ve her şeyini düşündüğümüz zaman ne derece fazla bir gücünün olduğunu aslında daha iyi anlayabilirsiniz. Aslında buradan bile Metal Sonic'in potansiyel 4. veya 5. filmde ana karakterlerden biri olması gerektiğini anlayabiliyorum. Umarım serinin ilerleyen filmlerinde Metal Sonic'i daha iyi de kullanabilirler.
Robotnik, yüreğim parçalandı.
Bize yardım et. Tek bir şartım var.
6 numara Dr. Eggman. Birçok insan Dr. Eggman'ın nasıl Knuckles, Infinity, Blaze the Cat, Metal Sonic gibi karakterlerin önüne geçti diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bu ne en hızlı karakter sıralaması ne de en kötü 10 karakter. Bu en güçlü karakter olduğu için buraya zeka da giriyor ve Dr. Eggman'ın zekasıyla aslında Metal Sonic'i var ettiğini ve Dr. Eggman'ın büyük babasının Black Doom'un DNA yapısıyla Shadow'u ortaya çıkarttığını düşündüğümüz için aslında Dr. Eggman öyle yabana atılacak bir karakter değil ve gerçekten çok güçlü bir karakter olmasıyla 6. sırayı hak ettiğini düşünmekteyim.
Now, Chaos Emerald. It's time for the final curtain call.
5 numara Mepiles. Mepiles karakterinden zaten bahsetmiştim ve muhtemelen seride en çok görmek istediğim karakterlerden bir tanesi. Infinity'yi de çok fazla görmek istesem de aslında Mephiles'in belki Silver'dan bile daha fazla potansiyeli var. Ama karanlık bir temaya sahip olduğu için, kara ateşi kullandığı için muhtemelen onu Silver'dan sonraki kötü karakter olarak seçeceklerini düşünüyorum. Karakter yapısı olarak zaten çok fazla güçlü ve muhtemelen Black Doom olaylarında karşımıza çıkacak. Yani muhtemelen 7. veya 8. film geldiği zaman biz bu karakteri orada göreceğiz.
4, 5, 6. filmlerde de farklı kötü karakterler ve onların zeminini hazırlayacaklar. Ama yine de Mephiles karakterini ilerleyen günlerde en azından konsept resim bile olsa görmek istiyorum.
Blaze, what's wrong?
He's appeared again!
4 numara Silver. Silver karakterinin zaten listede olmama gibi bir ihtimali yok. 3. filmin belki After Credit'inde karşımıza çıkacak ve aslında 4. filmin ana düşmanı olacak bir karakter olduğu için potansiyeli çok fazla ve zaten Super Sonic ve aynı zamanda Super Shadow'dan ziyade kendisi de Süper moda geçip Super Silver'da olmuştur. Tabii ki zümrüt taşlarıyla ilgili bir geçmişi de var ve bunu muhtemelen 4. filmde daha iyi işleyecekler. Çünkü şu anda Sonic evreni içerisinde hem Sonic'in geçmişi, Tails'ın geçmişi, Knuckles'ın geçmişi, bu gibi şeylerden adam akıllı bahsetmediler. Knuckles'ın kabilesine ne oldu? İşte bunların her birini serinin ilerleyen filmlerinde ben anlatacaklarını düşünüyorum ve muhtemelen Silver hakkında daha fazla bilgiyi de biz 4. filmde hep beraber izleyeceğiz.
İşimiz bittiğinde geriye hiçbir şey kalmayacak.
Hey, oyun hilesi yapma.
3 numara Shadow. Üçüncü filmin ana kötü karakteri olan Shadow aslında Dr. Eggman'ın büyük babasının yapmış olduğu deney ürünüdür. Kendisi Black Doom'un DNA yapısıyla ortaya çıkan ve daha sonra bir şekilde değer verdiği insanları kaybettikten sonra dünyaya getirilen ve muhtemelen 10 yıldan bile uzun süre hapis kalan bir karakter. Bu karakterin zaten geçmiş hikayesini biliyoruz ve zaten ben trailer incelemesinden tutun da tüm detaylara kadar videonun her birinde sizlere anlatmıştım. Hükümet ajanları kendisini bulduktan sonra tabii ki artık intikam isteyen daha karanlık bir temaya sahip bir karaktere dönüştü. Yani Shadow karakteri seri içerisinde muhtemelen Sonic 3'te çok devasa ve muazzam bir şekilde işlenecek ve bununla beraber ben karakterin kolay kolay öleceğini de sanmıyorum. Güçleri, görüntüsü, her şeyini hesapladığımız zaman evet arkadaşlar, muhtemelen Shadow karakteri serinin 3 numarasını bir hayli fazla hak ediyor.
So that our comet eclipses the sun itself.
This will all be mine one day, huh?
Absolutely not.
2 numara Black Doom. Black Doom karakterinin 2 numaraya girmesi muhtemelen birçok insanı şaşırtmış olabilir. Fakat Black Doom karakterinin gücü ve diğer her şeyi düşündüğümüz zaman zümrüt taşlarını ele geçirmek istemesi aslında Marvel evrenindeki Thanos'un sonsuzluk taşlarını ele geçirmesine benzetebiliriz. Seride karakter muhtemelen Mephiles'le beraber ortaya çıkacak ve Mephiles'in onun generali veya komutanı olacağını düşünüyorum. Bununla beraber serinin 7. veya 8. filmde ana kötü olacağını düşünmekteyim. Sonic ve arkadaşları muhtemelen hep beraber son bir vs atacak Part 1 ve Part 2 olarak. Zaten Paramount Pictures'ın şu anki amacı da bu yönde ve tüm karakterleri ve spin-off'ları aslında Black Doom'la olan hikayeye bağlamak istiyor. Ama şimdilik buna çok hızlı ilerleyen gelecekte baktığımız zaman mümkün olmadığı için şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar, bundan 10 yıl sonra, yani biz şu anda eğer 2024'teysek potansiyel olarak 2025'e, affedersiniz 2035'e kadar Biz Sonic evreni hakkında her şeyi izleyeceğiz ve muhtemelen 2030'dan sonra Sonic'in artık final filmlerini izleyeceğiz ve bununla beraber tıpkı Infinity Saga'da olduğu gibi Black Doom'la beraber Sonic'in sagasını da sona erdirebilirler. Daha sonra ne yaparlar hiçbir fikrim yok. Fakat Sonic evreni en azından ilerleyişinin böyle olacağını düşünüyorum.
İşimiz bittiğinde geriye hiçbir şey kalmayacak.
Hey, oyun hilesi yapma.
Bir numara Sonic. Zaten bunun olacağını herkes bekliyordu. Hani baktığımız zaman Sonic'in bir numaraya geçmeme gibi bir ihtimali yok. Çünkü karakter zaten karakter yapısı ve benzeri şeyleriyle çok güçlü. Süper Sonic olmasıyla beraber gücü ve benzeri şeyleri zaten çok üstün. Ve zaten hatırlarsanız Sonic'in ikinci filmde karakter Süper Sonic haline gelmişti. İnanılmaz bir güce erişmiş ve Doktor Eggman'ın devasa kütledeki robotunu parçalamıştı. Aslında Sonic'in de her ne kadar bu filmler içerisinde biraz şakacı Spider-Man gibi takılan karakterini görsek de karakter gerçekten bir hayli fazla güçlü bir karakter ve bununla beraber ben aslında Dragon Ball'daki karakterlere Goku'ya falan benzetiyorum. Özellikle belli anlarda Rage'e girmesi gerçekten bu Süper Sonic'i de ilerleyen filmlerde görmek isterim ama listemizin birinci sırasında Sonic olduğunu da şimdiden söylüyorum. Evet arkadaşlar, bugün Sonic evreni içerisindeki en güçlü 10 karakteri sıralamak istedim. Aslında bunların her birini sizler için sıraladım ve bu video içerisinde tüm her şeyi elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Bundan sonra ne yaparım bilmiyorum ama tabii ki Sonic en hızlı 10 karakter, en güçlü 10 kötü karakter ve Sonic evrenindeki en güçlü 10 karakteri de sıraladığım için aslında Sonic evrenindeki bilmediğiniz tüm karakterlere değindim. Ama tabii ki ilerleyen günlerde de Sonic hakkında video yapmaya devam edeceğim. Kanalın içerisinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Geriye hiçbir şey kalmayacak.
Hey, oyun hilesi yapma.